Bu şehirde neler konuşuluyor ve vatandaşlarımızın bulgu, talep ve beklentileriyle ilgili birkaç konuyu konuşmak istiyorum, sizlere arz etmek istiyorum. Şimdi su fiyatıyla ilgili konuşmayacağım. O zaten şehrimizde gerekli karşılığı alıyor. Ben son dönemde Balıkesir'de, özellikle merkezde BASKİ sayaçları değiştiriyor. Sayaçlarla ilgili şehrin her köşesinde bugünlerde konuşuluyor. Zaten nitekim Sayıştay raporunda da bu konularla ilgili birkaç madde de var. Şimdi BASKİ ne yapıyor? Kimseden bilgi ya da talep ya da herhangi bir şekilde haber verme, izin alma yapmadan reysen su sayaçlarımızı, mevcut su sayaçlarını alarak yerine kendi getirdiği su sayacını takıyor ve arkadan da bir ödeme belgesi gönderiyor ve 4 taksitte bunları alıyor. Şimdi bu uygulama birçok ilde, örneğin Diyarbakır Su İdaresi ücretsiz takıyor. Mesela Çanakkale Küçükkuyu'da bir arkadaşımın yazlığı var. Küçükkuyu Belediyesi önce insanlara 6 ay içerisinde su sayacını değiştir, değiştirmezsen ben reysen değiştirip parasını alacağım yazısı yazdıktan sonra yapıyor. Ama BASKİ bir yönetim kurulu kararı alarak su sayaçlarını 10 yıla, ki evet doğrudur, yönetmelik bu şekilde, 10 yılı geçen su sayaçlarının yenilenmesi gerekir. Bu zaten su abonesinin de yararına ve su kıtlığının yaşandığı dönemde hepimizin yararına olan bir işlem. Bu işlem en azından değiştirilme doğrudur 10 yılı geçen. Ancak şimdi kafamızda bir takım soru işaretleri oluşuyor. Bir, su sayaçlarının mülkiyeti vatandaşa ait. Yani siz hangi idare olarak olursan olun, ister TEDAŞ ister BASKİ, vatandaşın bana ait olan su sayacını benden muvaffakat almadan, benden haber sormadan gidip alıp kendi mülkiyetinize ya da kendinize geçiremezsiniz. Ve bu, eğer bunu yaparsanız, hukukçu arkadaşlarımız da var, BASKİ'de de hukukçular var. Bunun ne anlama geldiğini arkadaşlarımız tanımlarlar. Yani siz hiçbir şekilde bir vatandaşın mülkiyetindeki bir sayacı kendi mülkiyetinize geçiremezsiniz. Aldınız diyelim, bu noktada bir soru işareti oluşur. Bu BASKİ'nin aldığı su sayaçlarının ortalama 150-200 lira arasında hurda değeri var.
Şimdi 50 bin tane son ihalede 50 bin tane sayaç değiştirme, sayaç, yeni sayaç almışsınız. 20-25 bin tanesini muhtemelen değiştirilmiş. Şimdi buna göre 200 liradan hesapladığınızda vatandaşın mülkiyetinde olan su sayaçlarının hurda değeri 10 milyon lira yapar. İnşallah bu BASKİ vatandaştan aldığı, aslında yapması gereken şey vatandaşa bunun iade etmesidir. Vatandaşın hesabından düşmesidir. Ancak BASKİ hesaplarında önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu hurda değerleri ne oluyor? Dönüyor mu yoksa birilerinin mülkiyetine mi geçiyor? Bilmiyoruz. Sayıştay raporuna baktığımızda zaten bu konuyla ilgili olarak bulgu 7, hurda işlemlerinin sağlıklı bir şekilde yürütülmesini sağlayacak hurda yönetim sistemi bulunmuyor diyerek zaten bu konudaki soru işaretini oluşturmuş. Şimdi BASKİ bizlere vatandaş gittiğinde diyor ki siz ne ücreti alacaksınız? Nedir bu ücret diye. Şimdi vatandaşa verilen, vatandaşa herhangi bir şekilde kendi sayacını, yani benim aboneme takılan sayacın seri numarası, faturası gibi herhangi bir bilgi yok. Üstelik ellerine verilen kağıtta şöyle yazıyor. Mekanik 190 mm soğuk. Bundan artı %20 KDV, bundan 4 tane. Şimdi bak bu vatandaşın birisinin 2104 lira yapıyor toplam. Şimdi bu sayaç değeri gerçekten 2104 lira mı? Herhangi bir yere sorduğunuzda, herhangi bir inşaat malzemesine sorduğunuzda sayacın böyle bir rakam olmadığını, yaklaşık 600 ile 800 arasında niteliklerine göre değiştiğini görüyoruz. Sayıştay raporunda biraz önce bilgisi verilen, ilan edildiği söylenen Sayıştay raporunda 35. sayfasında diyor ki BASKİ 11-12-2023 yılında bir sayaç ihalesi yapmış. Sayaç 55 bin adet. Sayaç ihalesini bir firma kazanmış, 454 lira 74 kuruş vermiş düşük fiyat. Fakat yükümlülüklerini yerine getiremediği iddiasıyla veya bu o doğrudur da ona bir şey demiyorum. Bu ihale 15 Nisan 2024'te, yani 31 Mart seçimlerinden hemen sonra iptal edilmiş ve ihale yenilenmiş. Sayıştay bulgusu, ihale yenilenmiş 14.10.2024 tarihinde. Bu sefer ihaleyi alan zaten birinci ihaleye de ikinci ihaleye de aynı firmalar katılmış. İhaleyi alan firma bu sefer 670 lira 76 kuruştan ihaleyi almış. Yani BASKİ Şu anda vatan 670 liraya aldığı su sayacını vatandaşa götürüp takıyor. 4 taksitte 2000 lira, 2100 lira para tahsil ediyor. Yani aradaki farkı görüyorsunuz. Ve bunu yaparken de hiçbir vatandaşa fatura, bilgi, hiçbir şey vermiyor. Bir takım ifadeler. Bakın Sayıştay diyor ki arada iki iptal edilerek yapılan aradaki ihaleden kaynaklanan, yani bu işlemden kaynaklanan 8 milyon toplam 50 bin sayaç alımı yapılması sebebiyle BASKİ bu işlem dolayı 8 milyon 992 bin 500 Türk lirası zarara uğratılmıştır. Zarara uğramıştır. Bu zararın tazmin edilmesi gerekir diye Sayıştay raporunda zaten var. Şimdi hurda size söylemiştim. Bu konunun BASKİ bütün itirazlara gazetelerde, sosyal medyada yazılmasına rağmen bugüne kadar hiçbir vatandaşa da senin sayacın şu, senin sayaç numaran bu, senin eski sayacın burada, gittiğinizde yok biz nereden bulacağız, ne oldu ne bitti diye hiçbir bilgi de vermiyorlar. İkinci olarak da bu sayaçlar benim sayacım neredeyse vatandaşın sayaçlarını ya iade edin ya da sayacın hurda bedelini vatandaşların hesabından düşün. Ayrıca 670 liraya aldığınız bir sayacı öyle 2100 liraya takamazsınız. Takıyorsanız bu fahiş bir kardır. Bu herhangi bir işletmede, ticari işletmede bile yok.